Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu videoyu yarın paylaşacağım. Arkadaşlar bu arada uzun video fikirleri verirseniz sevinirim. Çünkü uzun video olarak aklıma bir fikir gelmiyor. Ama arkadaşlar mobilden önerirseniz sevinirim. Bir de arkadaşlar bu benim ilk sesli videom olacak. Ondan dolayı heyecanlıyım. Ayrıca de benim bu benim kanalımın ilk uzun videosu olacak. Ondan dolayı da heyecanlıyım. Yani arada sırada <laughs> bir heyecandan konuşamıyorum. O var. Arkadaşlar yani bu arada ben Wind 2 kulübündeyim. Yani isterseniz Wind kulüplerine katılıp Wind tagını da kullanarak kıdemli üye olabilirsiniz. Aynı zamanda Wind Page kanalına da abone olmayı unutmayın. Neyse. Ayrıca benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Her hafta yeni videolar geliyor. Shorts videoları geliyor. Onlara da bakabilirsiniz. Abone olanlara teşekkürler. Like atanlara da teşekkürler. Bugün öğle saatlerinde Subway Surfers etkinlikleri geldi. Ay, etkinlikleri geldi diyorum. Etkinliği geldi. Burada ben şey yaptım. Kanca açtım. Sonra kasetçiler patlaması açtım. Bir de hoverboard açtım. Bir de arkadaşlar kutulardan size ne çıktı kostüm olarak? Bana sadece Kurnaz Janet çıktı. Sizlere ne çıktığını yani bilmek isterim. Aynı zamanda arkadaşlar burada etkinlik takvimi var. Gördünüz mü bilmiyorum. Sonra onu da inceleriz. Neyse biz özelliklerimizi deneyelim. Mesela hangi karakterle deneyelim. Ya Bibi ile kalsın ya. Bibi ile hesaplaşma girelim. Özel gücümüzü deneyelim be. Hoverboard'u. Arkadaşlar bu arada yani sıkıntı olarak mesela şöyle olsaydı daha güzel olurdu yayın diyeceğiniz şeyleri de yazın. Onları düzeltmeye çalışacağım. Düzeltemezsem özür dilerim sizden. Kusura bakmayın. Ha şurada Miko var. Eyvah eyvah 5400 canımı bıraktı. Kit varmış arkadaşlar. Az kalsın ölüyordum. Bir de arkadaşlar bu tür gibi internet sıkıntılarını da diğer yayınlarda gidermeye çalışıyorum. Yine arkadaşlar olabilir ama benden kaynaklı bir durum yok. Olu gel bakalım şuraya. Var arkadaşlar Yani yine söylediğim gibi kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta yeni video geliyor. Her cumartesi günü. Bu arada diğer kişiler nerede ya? 7 kişi var. Hiçbirini göremiyorum. Ayrıca arkadaşlar Supercell Creator olmaya çalışıyorum. Ondan dolayı 100 abone olursak Supercell Creator birinci seviye olacakmışım. Bir kanaldan öyle duydum. Yani 100 seviye, 100 seviye diyorum. 100 abone olursak arkadaşlar sizle birlikte önce güncellemeleri görecek, yani önceden güncellemeleri görecekmişim. Bu arada öleceğim. Ah be, öldük. İşte önceki gün, yani sonradan gelen güncellemeleri önceden ben görebileceğim. Bunları da size short videosu olarak göstermeye çalışacağım. Her istediğiniz güncellemeler varsa işte mesela şu güncellemenin şeyini sonrasını gösterirsen, sonrasını diyorum yani nasıl diyebilirim ki? Neyse siz beni anlamışsınızdır. Yani 100 abone olursak arkadaşlar Supercell Creator olacağım. Ondan dolayı heyecanlıyım ama belki 100 abone asla olamayacağım. Ya da 100 aboneyi delip geçeceğim yani. Daha mesela 100 bin abone olacağım, 5000 abone olacağım. Bilemiyorum yani. Aa, hoverboard'u deneyemedik. Dur, hoverboard için daha uygun bir karakter alalım. Mesela Kit alalım ya. Kit uygun değil de. Neyse Kit alalım. Bu arada arkadaşlar bayağı bir karaktere artık hiper şarj geldi. Bir tek sanırım Pam'e gelmedi diye biliyorum ben. <laughs> Bazı edit videolarını gördüm. İşte ah be Pam falan diye. Neyse. Bu arada arkadaşlar yorumlara ID'nizi yazabilirsiniz. Size arkadaşlık göndermeye çalışacağım. Ama hepinize arkadaşlık gönderemeyebilirim tabii ki. Sonra neden arkadaşlık göndermedin demeyin. Çünkü çok fazla yorum olabilir. Ondan dolayı yani ben şey yapamayabilirim. Yetişemeyebilirim yorumlarınıza. Eğer yetişemediğim yorum varsa çok özür dilerim. Yani yorum attığınızda eğer görmediysem ben özür dilerim. Zaten gördüğüm yorumların hepsine kalp atıyorum. Şuradan şeylerimizi alalım, yüklerimizi. Al. O ne attı böyle? Bariyer mi attı? Bu Subway Surfers etkinliğinde mi geldi ne? Neyse ben hiç görmedim onu. Şöyle attı. Abi <laughs> 10 kere bariyer attı adam.
Edgar gel buraya. Bu arada arkadaşlar, siz de eğer Supercell Creator olmak istiyorsanız 100 abone olmanız gerekiyor. Ayrıca de yani YouTube'da 100 abone. Diğer kanal yani TikTok gibi şeyleri bilmiyorum ben. Onları diğer videolardan bakabilirsiniz. YouTube'da 100 abone olmanız gerekiyor birinci seviye Supercell Creator olmak için. Sonralarını bilmiyorum. Sadece birinci seviye. Yani bunları bilmediğim için özür dilerim. Bir de YouTube kanalınızda bütün video, yani bütün videolar değil de videolarınızın %60'ı şey olmalı. Brawl Stars'la alakalı olmalı. Supercell'le diyecektim. Dediğim gibi evet, heyecanlı olduğum için biraz <laughs> konuşamıyorum. Çünkü bu ilk videom. Ondan dolayı sizden özür dilerim. Üzgünüm. Bakın bunun gibi. Oo, çok canım gitti de bir tane daha vursaydım ölecekti oğlum. Ha, yendim. Arkadaşlar bu arada ben çekiliş yapmıyorum. Haberiniz olsun. Yani ilerleyen yıllarda belki yapabilirim ama belki. Çekiliş yapmayı yani hayatımda hiç çekiliş falan kazanmadım. Hiç çekiliş yapmadım. Zaten kanalda daha yeni videolar yüklemeye başlıyorum. Bu arada arkadaşlar bu Supercell diyorum. Tren rayları nasıl kasılıyor? Sadece maç yaptıktan sonra mesela kazandığımızda mı geliyor? Yoksa farklı taktikleri de var mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada bana video fikirleri de önerebilirsiniz. Belki yaparım ama mobil olursa sevinirim. Her şeyde sevinirim derim. Neyse. Dediğim gibi bu ilk uzun videom. Ondan dolayı bir 20 dakika falan yapmayı düşünüyorum. Pek de kısa yapmayacağım ama çok da uzun yapmayacağım. Neyse. Karakter değiştirelim. Kendi mesela alalım. Aa, bir saniye, kitle şey deneyelim ya. Nerede kit? Heh. Şuradan kancayı mı denesek? Kasetçiler patladı. Aa, kancayı denedik gerçi değil mi? Denedik mi ki? <laughs> Bilmiyorum. Neyse bir kasetçileri deneyelim. Sonra tekrar kancayı deneriz. Deneriz. Deneriz diyecektim, pardon. Bu arada abone olanlara teşekkür ederim. Like atanlara teşekkür ederim. İsterseniz yani kendi tercihiniz. Abone olmayabilirsiniz. Like de atmayabilirsiniz ama abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Ayrıca de kaç kişi, ay ne vardı göremedim kimlerde. Eyvah, internet çekmiyor.
Aa, bunu Kit'in ultisi sandım yanlışlıkla ya. Kasetçaları deneyemedik. Ama sanırım bir rakibi patlayarak hasar veriyor. Deneyelim şimdi. Orada arkadaşlar Spike açıyorum. Sonra sizce burada Tara mı, Jean mi, Lou mu açayım? Onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Demiş miydim bilmiyorum ama şey, ID'lerinizi isterseniz yorumlara yazın. Yani hesaplarınızı çalma gibi bir işlem zaten ben yapamam. Öyle bir işlerde de alakam yok. Size arkadaş ekleyebilirim ama görmediğim yorumlara üzgünüm ki arkadaş ekleyemem. Sonra yorumunuzu görürsem sizin yorumunuza kalp alırım ve yorumunuzu belki beğenirim. Bilemiyorum. Orada arkadaşlar ben pembe tablet de almıştım. Neydi onun ismi? Colette'e. Biraz düşündüm. Sizce pembe palette güzel mi? Hangi renkleri daha güzel? Söyleyebilirsiniz ama bence kaybetme animasyonu biraz kötü. Onun dışında bence her şey iyi. Grom mu denesek? Başka kostümümüz yokmuş. Neyse. Arkadaşlar bu arada size kutulardan ne çıktı? Burada böyle. Hangi kostüm çıktığını söyleyebilirsiniz. Mesela Digi Poco mu aldınız? Mesela yani sokak modası Emz mi aldınız? Onları yazabilirsiniz. Neyse. Maça girelim diyeceğim de farklı bir şey seçelim. Mesela Brawl Lock'ı seçelim ama şey olmasın burada karakterimiz. Kit olmasın. Ne olsun arkadaşlar? Mortis bence. İyi olur diyecektim de ben Mortis'i iyi oynayamıyorum ki. Trump alalım ya. Güçlüyüz ama çok da güçlü değiliz. İyi karakter, ortalama. Bu arada size özel güç olarak ne çıktı kutulardan? Yazabilirsiniz. Ve video fikirleri de önerebilirsiniz arkadaşlar. Oo. Aa, Godzilla etkinliğinden kalma. Çok iyiydi. Ama ben o sıra kulübümle küs olduğum için şey yapamadım ama öyle çocuk şeyleri gibi değil arkadaşlar. Ciddi bir meseleydi. Ondan dolayı. Ben yani hiçbir kulübe katılamadığım için oynayamamıştım. Eyvah, öleceğim. Bu arada arkadaşlar bir arkadaşımız ben bir tane videoya yorum atmıştım. Orada sana aboneyim yazmıştı. Ona çok teşekkür ederim. Tabi diğer abonelerime de çok teşekkür ederim. Belki bu videoyla abone sayımız artar, bilemiyorum. Eyvah, yiyecektik golü.
Hadi. Ah be. Baz gel buraya Baz. Eyvah eyvah. Hiper şarj ultisi doldu. Bastı bile. Ver bana. O iyi, daha iyi yaptı. Şuradan ben aldım. Şuradan şöyle atamadım. Şuradan şöyle atamadım. Hadi. Ah be. Tam alıyordum. Bu arada arkadaşlar Mina ve Ziggy güzel bir karakter mi? Onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. O öleceğim öleceğim. Hayır hayır hayır. Ah be. Miko atarsın oradan be. Hadi. Ah be, atamadı. Hayır, rakip takımda atmış. Net yedik golü bir sefer. Net yedik. Evet yedik. Hayır yemedim. Yemedim hasar. Yemedim. Oo. Miko mu attı? Miko attı herhalde ya. Aynen Miko atmış. <clears throat> Sesim gitti. Ah be, yenildik. Pek de yani iyi değilim zaten Brawl Bakay'ında. Neyse. Gir artık. Ha, tamam. Ha arkadaşlar sanırım bunda da veriyor Trendra'yı. Öyle değil mi? Ben bilmiyorum yoksa. Buradan Max alın bu arada arkadaşlar. Ya da yani gidip de 8 bit Frank falan almayın. Onlar çok yavaş, yetişemezsiniz. Ben yan hesaptan girmiştim. Biri 8 bit almıştı orada. Düşünsenize. Gidene kadar zaten 50 saat oluyor. Al mesela yanıma Kenji Mortis mi? Ne? Trank şey yaptı. Ha senmiş. Bütün isimleri saydım. <laughs> Tutmadı. Aa sanırım birine vurdukça hızımız artıyor. Öyle mi? Öyle değil ya sanırım. Bence birilerini öldürdüğümüzde... <gasps> Hayır. Tamam aldım şey. Ah be, Ali öldürdü beni. Hadi. Hayır vuramadım. Öldürdüm. Vurdum. Aa, ikili birden vurdular. Gördünüz mü? Bu arada sen de iyi bir tercih ha. Evet. Hadi. Hayır. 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 Hayır.
Hadi be. Aa, bu adam kimdi? O koşan adam. Ha, arkamızdan Subway Surfers'ı kovalayan adam. Tamam, anladım. Oo be ah. Yalnız Mortis sanırım kazanacak ya. Son anda gördünüz mü? Hayır ya. Kaybettik. Ama Trena'yı verdim, merak ettim şimdi. <clears throat> Aa, sanırım vermedi ya. Aynen vermedi. Vermiyormuş demek ki ama birinci olunca verebiliyor sanırım. Neyse bir tekrar girelim. Birinci olmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar arka planda bir etkinlik var. Sanırım Brawl Talk'ta pardon. O yayınlandı. Yani öyle bir etkinlik gelecekti. Ben Brawl Talk'ı izleyemedim. Ondan dolayı bilmiyorum. Aa, şey de öldürdü ya. Eyvah, 5.ye kadar geldik. Hayır. Oh, tamam, hasar yemedik. Ya Bekçi abi. Ne yapıyorsun Bekçi abi, öldürecektin beni. Aa, kazanın şeyine, ultisine girdiğimizde hasar mı yiyoruz? Bilmiyordum. Daha yeni öğrenmiş oldum. Hiç girmedim ki. Hayır abi ya. Oh, hayır. Abi hayır ya. Delireceğim. Hayır. Kazan ne derdin var benimle? Aa, Filistinli biri. Ya da Filistin'i savunuyor. Bilmiyorum. Hayır, ölme. Ölme. Comeback attım. Hayır Trank öldürme Trank. Trank öldürme. Birinci olamadık ya. Neyse çok da önemli değil zaten. Onu ben yayın dışı da denerim. Arkadaşlar bu arada normalde çarşamba günü uzun video atacaktım. Ama çarşamba günü yapamadım, atamadım. Ben de ne olacak cuma atayım derim. Cuma, cumartesi. İyi mi sizce? Bir 3'te falan video atmış olurum videoyu. Yayını da burada kapatıyorum. İyi eğlenceler, iyi günler. Bay bay.